Nasıl gidiyor iş?
Güzel.
Bizim kooperatif ortağımız ve bahçesinde kekik üretiyor kooperatif adına. Çok güzel ama felaket ot basmış. Bunun sebebi ne?
İmeciye çok erken davranmamız ve katılımın çok olması.
<laughs> Yok. <laughs> Şu anda gerçekten çok. Ben de bu kadar beklemiyordum. Son yağışlar mı yaptı bunu?
Maalesef çok, çok yağışlı geçti.
Evet.
Ondan dolayı da otu besledi. Otu almak istiyoruz kekiği kurtarmak için ama aslında ot toprağın yerlisi, kekik değil.
Felaket otu. Evet, şu anda kekik burada.
Alacağız ama tekrardan.
Ottan temizledik. Kekiğin ile ilgili bilgi verir misin? Şimdi numuneler ne çıktı, tahliller ne çıktı?
Değerleri çok güzel. Bu bir İzmir kekiği.
Evet.
İzmir'de yapılan analizlerinde 2.7'dir uçucu yağ oranı. Burada yapılan uçucu yağ oranı Tarım Bakanlığı'nın, Tarım İl Müdürlüğü'nün, Çoruh Üniversitesi'nin yaptığı değerlerde bir yerde 2.7 iken burada 3.9 çıktı.
Üniversitede yapmış. Harika.
Değerleri çok yüksek ama maalesef bu değere sahip çıkamıyoruz.
Artvin kadınları değil mi? Serzenişte bulunuyorsun.
Maalesef.
Çünkü hakikaten geçen seneden beri bir yoğun emek var. En büyük emeği de sen yapıyorsun. Ve tamamen kooperatife bütün arazilerini tahsis ettin. Ama bir ot almaya, çapa yapmaya insanlar...
Aynen öyle. Yani kimseden bir beklentim yok. Bir birlik, beraberlik, bir bütün olup bir şeyi paylaşmak.
Evet. Kooperatifçilik bilinci oturmadı artık.
Maalesef Artvin'de kooperatif bilinci yok.
Değil mi? Hükümet habire kooperatif kurun diyorlar, kurdurtturuyorlar hatta. Yeni eğitimden geldiniz.
Hatice Hanımcığım, şimdi ben Erzurum'da eğitimden geldim. İç Anadolu bölgesinin tamamının kadın kooperatifleri katılmıştı.
Evet.
Artvin adına çok çok üzüldüm. 67 tane kadın kooperatifi derneği vardı. Herkesin masasında ürettiği ürünler vardı. Ama Artvin olarak benim masamda hiçbir şey yoktu.
Çok kötü.
Yani kooperatif bilinci yok.
Şu 6-7 tane kooperatif var yani.
Ama hiç kimse de bir kılıçkaya bir pirinç getirmişti.
Evet.
Başka yoktu. Bir paket pirinç. Ama diğerlerinde envai çeşit bereket vardı masalarında, yani bir çay bardağı koymaya yer yoktu.
Bereket vardı yani.
Bizimkinde de çıkmasa da horon tep.
Evet.
O şekildeydi. Artvin'de kadın kooperatifinin bilincini oluşturmak gerekiyor. Nasıl olur bunu da bilmiyorum.
Buradan
Olmamasını da neye bağlayacağımı onu da bilmiyorum.
kolaycılığa bağlıyor, tembelliğe bağlıyor. Kadınlar
Yani maddiyatı bunun bir şey değil.
çiftlik turizmi başlatalım dedik. Bugün bir ilk şölen olsun.
Bu Artvin'deki ortaklarımızın zihniyetiyle mi başlatacağız bunu? Öncelikle bunlarla çok iyi bir organize olmamız lazım.
Evet.
Bunları bilinçlendirmemiz lazım.
Aslında eğitimler aldılar ama işe gelince olmuyor.
Yani eğitim almakla olmuyor. Ben açık ve net söyleyeceğim. Gezmeye gidelim dediğimizde otobüs doluyor.
Evet.
Ama çalışmaya gel dediğinde kiminin karnı ağrıyor, kiminin başı ağrıyor, kiminin eli ağrıyor, kiminin kolu ağrıyor.
Evet.
Hep bir mazeret. Bu olmamalı.
Evet.
Bu olmamalı yani.
Ya Artvin'i diyoruz ki kalkındıracaksak biz kadınlar kalkındıracak.
Bu şekilde kalkınamaz. Bu kadın zihniyetiyle kalkınamaz.
Evet. Zorlanıyoruz gerçekten. Hepim.
Ben geçen yıl Hatice Hanım, siz biliyorsunuz. Bugün hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Katıldınız. Benim adıma gelinmedi. Bizim adımıza gelindi.
Evet, kooperatif adına geldik şu anda.
Yani ben olarak değil.
Evet.
Bizim adımıza gelindi. Geçen yıl tek başıma aldım ben buranın otunu. Bir tek Allah'ın kulu gelip bir tek kök sökmedi.
Çok büyük arazi gösterelim. O kadar ot basmış ki içinden kekik seçilmiyor. Gerçekten şu anda çiçeğe dönmek üzere. Hasatı ne zaman?
Hasatı şu an tomurcuk, bakın. Göstereyim.
Evet.
Otunu aldığınız an 2 güne bu güneşi görünce açacak.
Evet.
Ve çiçek açtığı an hasatını yapmak zorundayız. Ve o kadar bereketli bir ürün ki.
Evet.
Kafuru, uçucu yağ oranı, her şeyi yüksek. 3 kere hasat edeceğiz yıl içinde.
Çay gibi.
Hasat edeceğiz biz bunu. Bu kadar da katma değeri yüksek bir ürün. Ne olur sahip çıkalım.
Evet.
Hayır, sadece benim bahçemde olmasın. Gelsinler buradan çelik alsınlar, onlara da ekelim.
Herkese ekelim. Evet.
Evet, bugün bahçede çalışabiliyorlar belki. Dağ bayıra gidebiliyorlar. Ama yarın oturduğu yerden hepimiz yaşlanacağız.
İşin zorunu açtık aslında. Bahçeyi oluşturduk. İlk kapama örnek bahçe. Gerisi de gelmeli. Ben de benim bahçeme ekeceğim. Alacağım fidan sizde. Hasatı yaptıktan sonra fidan çeliğini alalım.
İnşallah. Herkes gelsin alsın.
Evet.
Niçin İzmir kekiği İzmir kekiğiyle ünlensin? Artvin kekiğiyle de ünlenelim.
Evet, Artvin'de kekik yoğun zaten. Kaya kekiği diyorlar.
Yok ama işte baharat kültürü
Bunun balı da çok önemli dediler bize. Mesela Hodda yukarı Maden Köyü'nde her yer kekikti. Doğal kekikti. Tabii de onu toplamak biraz sıkıntılı. Hep kayaların oralarda vardı. Bu boş tarlada yani tamamen kültür.
boş tarlada.
Evet.
Birazcık dayanışmayla bunu bu hale gelmeden,
İnşallah ikinci bir dahaki yaptığımız şey de bu ot alma, imece kültürünü yaygınlaştırma, meci bir şölene dönüştürelim, etkinlik yapalım burada.
ya bunun her şeye faydası var Hatice Hanım. Burada arıcılık olur. Bakın tıbbi aromatik olarak.
Siz bir de tıp şey oluyorsunuz, tıbbı aromatikler, bitkilerle ilgili akademik eğitim alıyorsunuz.
Evet.
Kendiniz mühendissiniz ama tarlada emekli olduktan sonra Artvin'e değer katmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Dün internette yayınlanmıştı. Bütün mikroorganizmaları, zararlı şeyleri öldürüyor.
Aynen öyle.
Kekikin bahçesi oldu mu böcek girmiyor diyorlar.
Çit bitkisi diye tabir ediliyor.
Evet.
Bunu ektiğiniz zaman bahçenizdeki patatesinize, soğanınıza, salatalığınıza, fasulyenize asla bir börtü, böcek, hastalık gelmiyor. Bu bitki strese girdiği için koku yayıyor.
Evet.
Bu strese girmesinin sebebi de etraftaki börtü böceği kovalamak amacıyla.
Doğal bir ilaçlamadır.
Harika. Biyolojik silah aslında.
Aynen öyle. Yani kimyasal kullanmadan tamamen organik olarak bahçemizdeki fasulyemizi, salatalığımızı, biberimizi yiyebileceğiz.
Aa, çok güzel. Her yerde şu anda burada lokara sarmış diyorlar. Bütün fideleri kesmiş. İnsanlar çok mağdur.
Geçen yıl herkes bu köyde ondan müzdaripti. Ben ki bugüne kadar bir bağım bahçem, böyle bir bilgim de yok, deneyimim de yoktu. Geçen yıl herkes ilaç kullanırken ben kekiğin sayesinde çok güzel hasat yaptım. Domatesten, biberden, fasulyeden, patatesten. Bir tane de börtü böcek olmadı.
Harika. Buradan çağrı yapalım. Ya. Herkes bahçesine eksin keki.
Eksin tabii ki. Evinde baharat olarak kullanır, kullanamıyorsa.
Baharatının nektarı çok güzeldi. Yani çarşıdan aldıklarımızın hiç doğru dürüst kokusu yok. Halen daha buram buram kekik kokuyor evler. Kekikler gün yüzü gördü vallahi.
Teşekkür ederim. Vallahi elinize sağlık. Güzel oluyor.
Evet.
İnşallah daha da güzel olacak.
İnşallah senin bahçene de şimdi.
Çalışmaya devam.
Evet, greçka buğday ekeceğiz herhalde. Tohumun da geldi.
İnşallah. İnşallah.
Sürüm az şey.
Benim tarla sürülmeye hazır. Her an sürebilir.
Tamam, adamı çağıralım. Traktör geldi. Artvin Valiliği destekleriyle bütün bahçeler şey yapılacak burada. Kooperatife destek veriliyor. Bundan sonra devam çalışmaya. Reçberlik nasıl gidiyor? Sen alışkınsın ama.
İyi, iyi gidiyor.
İyi. Orağı iyi kullanıyorsun.
Emek, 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 orak, insan her şeyi kullanırız, çapa yaparız.
Evet. Evet. Her türlü işi yapan, üreten kadın olmak çok başka bir şey. Bahçeye girdin, hepsini otunu da aldın, orakla biçtin, inek besliyorsun, bağ bahçeni yapıyorsun.
Her şeyimiz var, her şeyimiz var. Üretmek ama gerçekten çok farklı bir şey Hatice Hanım.
Hayriyeciğim. Evet.
Saadet Hanım'a söylüyordum.
Hayriyeciğim orada boş oturma.
Senelerce manikürlü ellerde gezdik ve ellerimizin güzelliği dışında hiçbir şey olmadı.
Evet.
Şimdi ellerimiz nasır içinde ve böyle görünce mutlu oluyorum.
Bakayım.
Gerçekten nasırlandı yani.
Ellerine bakayım. Harikasın. Çalışan ellerin pas tutmasın.
Gerçekten mutlu oluyor. Önemli olan bu.
Sülbiye Hanım, sen şimdi burada peynir ürünleri getirdin.
Evet.
Nasıl? Senin imalatın?
Evet, kendi imalatım. Ne bileyim yani yapma.
Kaç tane iğne?
İki tane ineğim var, iki tane de buzağım var.
Evet. Ya.
Yapması zor ama insan işte yapıyorsun yani. Köyde olduktan sonra evet yani aynen öyle köyde yaşıyoruz.
Köyde yaşıyorsun değil mi? Evet.
Biraz zor var ama millete kolay geliyor da hiç de kolay değil.
Evet.